Merhabalar. Ee, bugün e, ilk hayranımız, ilk aba ilk abonemiz olan e, <laughs> evet. Mehmet Furkan. <laughs> Evet. Kendini bize tanıtır mısın?
Evet, adım Mehmet Furkan. dokuzuncu sınıftayım. Ahmet Keleşoğlu'nda. Öyle.
Ee, öncelikle nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ee, bu okula isteyerek mi geldin yoksa rastgele mi?
Ee, biraz isteyerek, biraz araştırmadan sonra istedim ve o şekilde geldim.
Bilinçli insan. Evet, başka ne soracaktın? Ha. Ee, uzun süredir abonemizsin. Peki en sevdiğin videomuz hangisi?
En sevdiğim e, deneme vlogu en son çektiğiniz.
Evet. Ee, nesini sevdin?
Yani eğlenceliydi.
İşte tek sahibi insan.
Yani güzeldi. Videodan e, çıkmadım hiç. Video çok akıcıydı o yüzden.
<laughs> Ee, bizi nasıl keşfettin?
E, okulda gördüm birkaç kişi böyle e, video falan çekiyorlardı. Sonra bizim sınıftan birkaç kişi görmüş kanalı, böyle sordum onlara. Onlardan öğrendim, keşfettim, izledim.
Ya teşekkür ederim. Başka birilerine önerdin mi hiç?
Yani e, önerme değil hiç aklıma gel ama yani sınıfta falan bahsediyorum, grupta, sınıf grubunda.
Bahsettin mi? İşte. İşte. <laughs>
İzliyorlar mı bilmiyorum, link falan atıyorum da.
Sen arkadaşlar harika bir insan. Senin de aklına geliyor.
Hadi okulda en sevdiğin hoca.
Oo, okulda en sevdiğim hoca.
Oo.
Yani şu anda dokuzuncu sınıfım, o kadar çok hocam olmadı ama
Şu an, şu ankilerden.
e, Rüçhan Hoca ve Mine Hoca diyebilirim. Evet.
Ee,
İzlediğim videolar, izlediğim videolara göre bizi birazcık tanıyorsun değil mi?
Sayılır.
Peki en çok hangimizi seviyorsun?
Yani şimdi şöyle diyeyim.
Tim olarak da tanıtabilirsin.
Evet, isim olarak çok iyi bilmiyorum. Yani dört videonun üçünü izledim.
Ya.
Evet.
Ya.
E,
Mikrofon sırası sende.
Gel gel. Gel kardeşim. Ben gücendim. Yeni arkadaşım.
Aa, sen de sor.
Evet. Ee, öncelikle beni en çok sevdiğin kişi olarak seçtiğin için sana çok teşekkür ederim. <laughs> Ee, ikinci olarak Düşünüyorum. Hem Lale sahnesi hakkında bu sayılmaz diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum, evet. İz- de sayılmaz.
Sayılmaz çünkü. Evet, diğerleri çok haksız. Biz haklıyız. Ee, peki başka?
Güzel, uzun süre açıkladınız onu. Ve evet, gerçekten haklı olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim sana. Ee, Nisa'yı neden sevmedin?
Ee, sevmedim değil yani. Bir kişiyi seçmem gerektiği için öyle bir karar verdim.
Nisa, Nisa seni de çok seviyoruz yani.
Evet, onu da çok seviyoruz. Ona selamlar.
Onun, ona buradan. Ayın öğrencisi seçilmen hakkındaki düşüncelerin.
Yani e, hiç beklemiyordum. Bir anda dediler ayın öğrencisi falan.
Seni tebrik ederiz. Bir alkış alabilir miyiz?
Teşekkürler.
Ayın öğrencisi. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Ee, diğer ay da umarım sen seçilirsin.
İnşallah.
Aa, hediye ne verdiler? Büyük, merakla beklenen soru. Hediye.
Mehmet Akif Ersoy, Safahat.
Evet, başka soru. Dur dur ya, soru çok sormak istedim. <laughs> O zaman şimdi bir dur ya. Ne? Nerelisin Mehmet?
Denizli.
Denizli. Peki ben Mehmet'e bir soru sormak istiyorum. Denizli'nin plakası yirmi.
<laughs> yirmi.
Peki yirminin karesi kaç?
dört yüz.
Bravo!
Ee, olabilir belki.
Belki.
Oğlum seni konuk ettik o kadar.
Düşünülür.
Atarsın artık. Tamamdır. Şöyle kapak, bu kapak fotoğrafı.
Kapak fotoğrafı. Gelin.
Teşekkürler.
Mehmet'in destekçileri. Şimdi doğru geldiler. Nilüfer, destekleyen arkadaşları diye döndür. El sallayın, kameraya el sallayın. Şuraya.
El hareketi çekin. Kameraya herkes el hareketi çeksin.
Tamam, çekebilirsin. Video kapanışı alalım. Aa, evet, sen yap. Beğenmeyi
Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, bize destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.